Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Bugün sizlerle yine her zamanki gibi kolay, hızlı ilerleyen ve çok şık görünen bir model yapacağız. Bu modelle yelek, hırka, kazak, istediğiniz her şeyi örebilirsiniz. Özellikle bebek ve çocuk örgülerinde de kullanabilirsiniz. Çok uygun bir modeldir. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup zil simgesini aktif hale getirirseniz bu tarz kolay örgülerin olduğu videolardan anında haberdar olursunuz. Fazla zaman kaybetmeden modelimizin hemen yapım aşamasına geçiyorum. İpim Nako Elite Baby. Videoyu durdurarak hemen e, ip numarasına bakabilirsiniz. İlmek sayım beş ve beşin katları artı üç ilmek. Şişlerim üç buçuk numara. Ben biraz ilmek yapacağım arkadaşlar. Modeli gösterebileceğim kadar. Biraz da lastik örüp geleceğim. İsterseniz siz de hazırlığınızı yapın ve gelin. Modelimin ilk sırası ve ön yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir sıra düz olarak hiçbir işlem yapmadan öreceğim. Burada ilmeklerim lastikten sonra ters düz olduğu için ben e, farklı alıyorum. Ama siz mutlaka düz olarak örün. Buna çok takılmayın lütfen. Çünkü bir bunu bu taraftan, diğerinde böyle girince düz duruyor. O yüzden burayı siz sadece düz örüp geçin arkadaşlar. Evet, ilk sıramı düz olarak ördüm. Modelimin ilk sırasıydı. Modelimin ikinci sırası ve arka yüzündeyim. Burada ilk ilmeğimi örmeden aldım ve tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Hiçbir işlem yapmıyorum. Model zaten dört sıradan oluşuyor. İlk sırası düz, ikinci sırası ters olarak örülüyor. Şu anda ikinci sıradayız. Bu sırayı ters olarak örüp geçiyorum. Modelimin üçüncü sırası ve ön yüzdeyim. Buraya dikkat edelim arkadaşlar. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz ilmek ördüm. Hemen bir tane ilmek arttırıp önümdeki iki ilmeğe birlikte düz batıp bir tane düz ilmek çıkarıyorum. Diğer iki ilmeğin de yönlerini sola doğru çevirerek hemen soldan ikisine birlikte girip bir tane düz ilmek çıkardım. Bir tane arttırdım. Bir tane düz ilmek ördüm. Bir arttırdım. Önümdeki iki ilmeğe birlikte batıp düz bir ilmek çıkardım. Arkadaşlar burada ilmek sola doğru bakacak. Bunları da çeviriyorum. Sağa doğru bakacak şekilde düzeltiyorum.
Biraz bollaştırdım. Soldan iki ilmeği birlikte girip bir tane düz ilmek çıkarıyorum. Bir tane arttırıyorum. Bir tane düz ilmek ördüm. Bir arttırdım. Önümdeki ilk ilmeği birlikte batıp düz ilmek çıkardım. Diğer ikisini de sağa doğru düzelterek ilmeklerin solundan girdim ve bir tane düz ilmek çıkardım. Ve bir tane arttırıp bir tane düz ördüm. Ve son ilmeğimi de ters olarak aldım. Siz isterseniz son ilmeği düz olarak alabilirsiniz. İkili battıklarım hep ortaya doğru bakacak arkadaşlar. Ona göre batın oradaki ikili ilmeklerinizi. İşimin arka yüzü ve son sırasındayım. Dördüncü sırada tüm ilmekleri ters olarak örüyorum. Başka hiçbir işlem yapmıyorum. Ve son ilmeğimi de ters olarak aldım. Dördüncü sırayı bitirdim. Yani birinci modeli bitirmiş oldum. Şu anda birinci modeli kurduk. İkinci modelin ilk sırasındayım. İlk sırada yaptığımı şimdi buraya tekrar uygulayacağım. İkinci modelin ilk sırasında ilk ilmeğimi örmeden aldım. Bir sıra düz olarak örüyorum. Hiçbir işlem yapmıyorum. İkinci modelimin birinci sırası bitti. Arka yüzde ikinci sıradayım. İkinci modelimin ilk ilmeği örmeden aldım ve bir sıra ters örüyorum. Hiçbir işlem yapmıyorum. İkinci modelin üçüncü sırasındayım ve şimdi bunları buraya tekrar kuracağız. Hemen şurayı. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ilmek düz ördüm. Bir tane arttırdım. Önümdeki iki ilmeğe birlikte batarak bir tane düz ilmek çıkardım. Önümdeki iki ilmeğin yönlerini düzelttim. Sağa bakacak şekilde soldan giriyorum ve bir tane düz ilmek çıkarıyorum ikisinden. Bir tane arttırıyorum, bir tane düz ilmek ördüm. Bir tane arttırdım. Önümdeki iki ilmeği birlikte batarak bir tane düz ilmek çıkardım. Tekrar önümdeki iki ilmeğin yönlerini düzeltiyorum. Sağa doğru bakacak şekilde ve solundan girerek ikisinden bir tane düz ilmek çıkarıyorum.
Bir tane arttırdım, bir tane düz ilmek ördüm. Bir arttırdım, iki ilmeği birlikte batarak bir tane düz ilmek çıkardım. Tekrar önümdeki ilmeklerin yönünü değiştirerek hemen solundan batıp bir tane düz ilmek çıkaracağım. Arkadaşlar benim ilmeklerim böyle durduğu için düzeltiyorum. Sizinkiler düzse çevirmenize gerek yok. Yeter ki ortaya baksın düz olarak. Bu yüzden çeviriyorum. Şimdi hemen iş, ikinci modelimin arka yüzünde ve son sırasındayım, dördüncü sırada. Tüm ilmekleri ters olarak örüyorum ve bu sırada da hiçbir şey yapmıyorum. Herhangi başka bir işlem. Ve bu sırayı da bitirince iki tane modelimizi bitirmiş olacağız. Gördüğünüz gibi çok kolay ve hızlı ilerleyen, hem acemilerin daha rahat yapacağı hem de gösterişli bir model elde edeceği bir figür bu. Ve iki model üzerinde gösterdik. Çok da güzel, çok da şık oldu. Gördüğünüz gibi çok da hızlı ilerledi. Ben e, bundan sonrası için de hemen bu burada yaptığımız işlemleri devam ederek işinizi ilerletebilirsiniz. Kamera arkasında biraz örmüştüm. Onu da hemen tekrar göstereyim. Çok güzel, e, çok şık bir model. Eğer benimle birlikte ördüyseniz deneyimlerinizi lütfen yorumlara yazın. Ve e, kanalıma destek olmak isterseniz de beğeni ve yorumlarla, ücretsiz abonelikle destek olmuş olursunuz ve kanalımız daha çok kişiye ulaşır. Daha çok kişinin işine yarar ki istediğim şey de budur kanalım için. Biz nasıl ki kolay ve hızlı ilerleyen örnekleri bulup yapmak istiyorsak bizim gibi birçok e, örgü sever dostlarımız için bu kolaylık oluyor. Buna da yardımcı olabilmemiz için dediğim gibi kanalımıza destek vermeniz çok önemli. Benimle birlikte ördüğünüz için çok teşekkür ederim. Herkese kolay gelsin.